İngiltere ve dünyadan gelişmeler on Ağustos iki bin yirmi Gikder Haber Bülteni. Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta geçen hafta meydana gelen patlama sonrası Adalet Bakanı da istifa etti. Patlamanın ardından istifa eden üçüncü bakan oldu. Beyrut Valisi Marwan Abud, hayatını kaybedenlerin sayısının iki yüzü aştığını açıkladı. Dünyada koronavirüs vaka sayısı yirmi milyonu geçerken hayatını kaybedenlerin sayısı yedi yüz elli bine yaklaştı. İtalya'da hükümetin Covid on dokuz tedbirlerinden zarar gören vatandaşlara destek amacıyla verdiği altı yüz ve bin euroluk yardımlardan beş milletvekilinin de faydalandığı ortaya çıktı. Diyarbakır'ın Sur ilçesinde imamın Kürtçe okuduğu mevlid jandarma tarafından kesilerek mevlidi ya Türkçe ya da Arapça okuyacaksın uyarısı yapıldığı iddia edildi. Jandarmanın baskısı üzerine imamın mevlidi sonlandırdığı bildirildi. A B D'de koronavirüs vakalarının sayısı pazar günü beş milyonu geçti. A B D can kaybı ve vaka sayılarıyla pandemiden en çok etkilenen ülke konumunda. Belarus'ta yirmi altı yıldır iktidarda olan Devlet Başkanı Alexander Lukashenko'nun resmi sandık çıkış anketlerine göre seçimi büyük bir farkla kazanması sonrası ülke genelinde protesto gösterileri düzenlendi. İçişleri Bakanlığı toplam üç bin kişinin gözaltına alındığını duyurdu. OpenAI şirketinin ürünü G P T üç ismi verilen yapay zeka teknolojisi şiir yazabiliyor, metin çevirebiliyor, diyalog kurabiliyor ve soyut soruları dahi cevaplayabiliyor. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayınız.